Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çıtır tavuk kalamar yapacağız. Başlayalım. Ben bütün tavuğun kemiksiz yerlerinden kullandım. Siz sadece göğüsle de yapabilirsiniz. Bir tane yumurtamız var. Pul biber ve karabiberimiz, tuzumuz, kimyonumuz, kekiğimiz, bir tane maden suyumuz var. 6 yemek kaşığı unumuz, yarım paket kabartma tozumuz, 1 yemek kaşığı da yoğurdumuz var. İlk olarak tavuklarımı jülyen şekilde doğrayarak başlıyorum. Dediğim gibi ben tavuğun çeşitli yerlerini kullandım. Kemiksiz yerlerinden ayırarak. Siz direkt göğüs eti alarak göğüsle de yapabilirsiniz. Ya da benim gibi bütün tavuğunuz varsa kemiksiz yerlerini de ayırıp kullanabilirsiniz. Kaseme bir şişe maden suyumu döktüm. Kabartma tozumu, yoğurdumu, birer çay kaşığı kimyon ve kekiğimi, birer çay kaşığı pul biber, karabiber ve bir tatlı kaşığı tuzumu ekledim. Bir tane yumurtamı kırdım. Güzelce çırpıyorum. Çırparak yavaş yavaş unumu ilave ediyorum. Ve kaplama hamurum hazır. Şimdi iyice çırptıktan sonra jülyen doğradığım tavukları sosumun içine alıyorum. Tavukları ve sosu iyice harmanlıyorum. Streç filmle kapatarak bir saat buzdolabında dinlendiriyorum. Tavuklarımız dinlendi. Derin bir tavaya bolca yağ aldım. Yağımız iyice kızdıktan sonra bir maşa yardımıyla tavuklarımızı yağın içerisine bırakıyoruz. Alt üst yaparak iyice tavuklarımızı kızartıyoruz. Evet, tavuklarımızın bir tarafı kızardı. Gördüğünüz gibi nar gibi çıtır çıtır oluyor. Diğer taraflarını da çevirerek kızartıyoruz.
Kızaran tavuklarımızı fazla yağını alsın diye peçete koyduğumuz tabağımıza alıyoruz. Tekrar aynı şekilde kalan tavuklarımı da yağın içine koyuyorum. Alt üst yaparak hepsini güzelce kızartıyorum. Kızaran tavukları tabağıma aldım. Daha geniş, kalın kalan tavuklarımı biraz daha yağda bekletip içleri iyice pişsin diye. Tavuklarımız hazır. Dediğim gibi dışı çıtır, içi yumuşacık. Tavuk kalamarlarımız hazır. Gerçekten çok lezzetli bir tarif oluyor. Eğer beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.